Konuş bir ses kontrol yapayım.
Alo, geliyor mu sesim?
Ses geliyor mu? Ato tamam, birazdan seni de alacağız. Ha evet geliyormuş. Sen anlat.
Tamam, ne anlatayım? Şimdi biz Annalardaydık, işte yemek yiyorduk mutfakta. Ondan sonra işte ben böyle tam mutfağın kapısına doğru bakıyorum. Anna da benim yanımda oturuyor. Annaların kapısı da yani mutfak kapısı da böyle yarı tahta yarı da buzlu cam yani. Görebiliyorsun arkasını. Bu sırada da böyle bu şey ruhani varlıklardan falan konuşuyorduk. Ondan sonra bu sırada da
Hayır, ben telefonda konuşuyordum sanki.
evet ama o gün biz o konuyu konuştuk, onu hatırlıyorum. Çünkü ben bir tırstım yani. Hatta sen dedin ki bizim evde var falan dedin.
Evet.
Hatırlıyor musun o günü?
Evet, evet, evet.
Ondan sonra bu sırada da evde sadece ben, Anna ve Anna'nın kardeşi var. Fuat mı vardı, Berk mi vardı? Neyse ondan sonra ben de yemek yerken Anna da telefonla konuşuyordu. Evet doğru. Ben buzlu camdan birinin geçtiğini gördüm. Ama hani dedim ya Fuat'tır işte ya Fuat mıydı Berk miydi hatırlamıyorum. Hani kardeştir diye düşündüm. Hiç bakmadım. Dedim ki herhalde zaten birazdan kapı açılır. O kişi de içeri girer çünkü net gördüm. Ondan sonra evet kapı açıldı bu sırada ama kimse yoktu. Sonra ben de böyle baktım. Anna dedim böyle böyle bir olay oldu falan. Güldük ettik işte şakalaştık bilmem ne. Ama ben hala şey zannediyorum herhalde göz yanılması oldu falan diye düşünüyorum ama bir taraftan da net gördüm yani. Sonra Anna bağırmaya başladı. Evde dedi ki ey ruh işte öyle bir şeyler söyledi. Eğer varsan dedi buradaysan dedi, 3 kere tıkla dedi. Ve o sırada da gerçekten 3 kere tıklama sesi geldi.
<chuckles> Evet. Bir kere Hı hı.
Ondan sonra ben tabii ağlayacağım artık bağırıyorum falan böyle. Çünkü ben çok korkarım böyle şeylerden. Sonra Anna da kardeşini aradı. Hani sen mi yaptın falan dedi. Çocuğun da haberi yok ya. Fuat da herhalde ya. Fuat da hayır falan dedi işte ben oyun oynuyorum ne alaka falan dedi. Öyle bir anıydı yani. Bir kere de şey vardı hatırlıyor musun?
Fotoğraf çekme.
Anna aynen.
Onu da anlatsana.
Oturma odasında otur işte şey salonda oturuyoruz. Ondan sonra ışıklar da kapalı ya film izliyorduk ya bir şey yapıyorduk. Benim de telefonum birdenbire açıldı ve telefon kendi kendine fotoğraflar çekmeye başlamıştı o zaman.
Hayır ama biz sadece görüntüleri görünce fark ettik.
Evet. O günden beri Annalara gitmedim falan.
Çünkü bizi Evet. <chuckles>
Bir daha gelmedim.
Şöyle oldu. Tuğçe'yle biz salonda oturuyorduk. Ondan sonra bir anda telefon açıldı, fotoğraf çekmeye başladı. Ve bizim ikimizi çekmiş. Yani bu çok tuhaf bir hikaye.
Ve çıkırt çıkırt da ses geliyordu yani.
Çık.
<chuckles> Salon.
Ay gel. Neyse tamam. Teşekkür ediyorum Tuğçe'cim. Öpüyorum seni çok.
Ederim aşkım, öpüyorum seni. Bay bay.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Ay bu hikayeler. Ya yapma, yapma. Bakın şimdi hazır bu hikayelere girdik. Bir arkadaşım daha bağlanacak Discord'a. Onun da başına gelmiş böyle bir hikaye var. Çarpık marpık. Ya fotoğrafımız çekilmiş, fotoğrafımız. Siz ne diyorsunuz? <clears throat> Bir dakika. Ben bekleme... Dur, nereye geçeyim? Ha. Ato merhaba. Ato merhaba.
Merhaba. Sesim geliyor mu böyle? Çok rüzgar sesi gelebilir ya.
Geliyor. Çok rüzgar sesi, onu ayarlamaya çalışacağım.
Dur ben ayarlamaya çalışayım.
<chuckles> Alo.
Abi şu an geliyor mu şu an sesim?
Geliyor.
Tamam abi şu an metrobüsten indim yani bu hikayeyi anlatmak için. Bence çok şey yazmayın yani.
Ha, okey, tamam hadi <chuckles> gerçekten mi?
<laughs> Evet abi dışarı çıktım metrobüsten bekliyorum yani.
<chuckles> İyi, tamam hadi dinleyelim o zaman, çok merak ettim. Çünkü tam anlatamadım, ben böyle şey dedim. Ayakları ters dönmüştü babaannesinin falan dedim. Neyse.
Yok aslında tam olarak öyle olmadı hikaye.
Hı hı.
Ya ben o zamanlar kaçıncı sınıfım? 7. sınıf falanım. Ya aslında küçüğüm. Yani daha küçük de olabilirim. O zamanlar da bu yurda gidiyorum bir tane tamam mı? Ama böyle yurt dediğimiz şey hani ya bilirsiniz hani böyle hafiften din yurdu, hafiften dershane tarzı yerler oluyordu. O zamanlar yani şu anda var da hani onlar değil, FETÖ'cüler değil ama neyse.
Abiler. <chuckles>
<laughs> Abiler değil abi, abiler değil.
Hı hı.
Neyse o zamanlar da öyle bir yurda gidiyorum. Ya yurtta da sürekli böyle hani biz işte sabah kaldırıyorlar falan. Ben gidiyorum böyle -2'de uyuyorum falan böyle en alt katta böyle bodrumda işte merdivene yatıp falan uyuyoruz ya da çatıya çıkıp falan uyuyoruz tamam mı? Oradaki hocalar da bizi böyle şey yapıyorlar sürekli işte oralarda cin olur falan filan böyle. Bizi sürekli böyle korkutuyorlar tamam mı? Oralara gitmeyelim diye, oralarda uyumayalım falan diye. Neyse abi ben bayağı etkilenmişim tabii o durumlardan. Bir de o sıralar hani babaannem vefat etti benim. Evdeyim abi bir gün. Saat öğlen 2-3 falan yani 2-3 gibi falan geldim eve. Yani uykum geldi yatağa geçtim. Tamam yatağa geçmedim daha doğrusu. Salondayım. Salondaki koltuğa geçtim. Sesim geliyor mu bu arada?
Geliyor geliyor.
Ha, tamam hiçbir şey söylemeyin diye şey yaptım. Neyse salondaki koltuğa geçtim. 2-3 gibi böyle saatler yattım tamam mı koltukta. Ama yani o saatlerde uyku da hani böyle biraz sıkıntılı bir uyku oluyor zaten. Hani böyle çok şey bir uyku değil o. Yani onu derler hani tıbben de galiba öyle bir sıkıntısı var o uykunun. Neyse birkaç saat uyumuşum. Bir kalktım böyle yataktan yani koltukta oynayamıyorum böyle. Hani bildiğin hani karabasan falan böyle. O zamanlar ay, ama korkuyorum tamam mı deli gibi.
Karabasan. Hı hı.
Yani karabasan o zamanlar bilmiyorum tabii karabasanın ne olduğunu. Karabasan da böyle hani böyle dinle alakalı kesin yanlış bir şey yaptım falan filan böyle. O yüzden geldi zannediyorum. Çok küçüğüm yani.
<chuckles>
Bir 10 yıl 15 yıl öncesi falan yani bu arada olay.
Ay hepimizi böyle şeyler lanetlediler. E?
Aynen aynen. Neyse ben böyle bayağı şey yaptım takıldım ettim falan. Sonra işte bir kulpu bir Bir tane daha şey var galiba. Dua var galiba. Onu okudum, tamam mı? Neyse, onu duayı okuduktan sonra ben psikolojikmen kalktım böyle, tamam mı? Neyse, yatarken de böyle terliklerimi bir 3 yani 2-3 metre ileride bıraktım. Oradan koltuğa geçmiştim. Neyse abi kalktım. Böyle yani kafam yukarıda gidiyorum, tamam mı? Terlikleri giymeye gidiyorum böyle otomatik böyle refleksif bir hareket. Neyse abi terlikleri giymeye çalıştım. Giyemedim terlikleri. Yani bildiğin terlikleri ayağımla ittim, tamam mı? Ne oluyor amına koyayım dedim böyle, tamam mı? <laughs> Abi ayaklarıma bir baktım. Bak çok ciddi söylüyorum. Ayaklarıma bir baktım. Ayaklarım ters. Abi bildiğin ayaklarım ters, tamam mı?
<laughs>
Ya bak, çok ciddi söylüyorum. Ya benim şu ana kadar yaşadığım en büyük travmadır çocukluğumda bu olay. Ayaklarım ters abi bildiğin. Yani böyle bir hassiktir oldum içimden zaten direkt.
<chuckles>
Sonra böyle hassiktir olduğum gibi tekrardan böyle koltukta böyle gözümü açtım ya, tamam mı? Ama yine hareket edemiyorum. Böyle bir 10-15 saniye falan koltukta öyle durdum durdum durdum. Sonra kalktım yani. Hikaye böyle bir şeydi abi. Ya hikaye değil, gerçekten yaşandı bu olay.
Hımm.
Çocukluğumun en büyük travmasıdır herhalde ya. Allah belasını versin o dincilerin gerçekten.
<laughs> Tamam, tamam.
Gerçekten Allah belasını.
<chuckles> Tamam.
Öyleydi yani. Yalan bir hikaye değil.
Çok teşekkür
Abi geliyorum, dur, binecektim ona ben. Neyse tamam.
Tamam, çok teşekkürler. A, ben niye gittim ya?
Yayınlar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Bye bye.